Merhaba arkadaşlar, ben Doğan Güven, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Takip edip abone olmayı unutmayın. Bana sikereşe tararım amına koyayım. Hadi videoya geçelim.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım kardeşim.
Abi soru cevap çekiyoruz. Çok fazla soru var ama onları geçmeden seni bir tanıyalım.
Ben Doğan Güven, otuz yaşındayım. Aslen Urfalıyım. Baba tarafı Urfa olduğu için. Adana'da doğdum ama orada pek de yani yaşama şansımız olmadı. Genelde hep İstanbul'daydım. Çocukluğumdan beri hep burada büyüdüm.
Asıl meslek ne abi?
Toptan iş yapıyorum.
Sorulara geçelim abi.
İbo arkada ne yapıyorsun? otuz bir.
Muho nereden aklına geldi?
Muho nereden aklıma geldi kardeşim? Muho şuradan aklıma geldi. Müjdat Gezen'den almış olduğum eğitimler sayesinde ortaya bir karakter çıkarmak. Bir karakter olsun, o karaktere hayat vermek, karakteristik özellikleri ortaya koymak. Muho da benim gözümde köyde doğmuş saf bir çocuk. Parası olan, gerçekten çok zengin, bu parayı doğru şekilde kullanamayan bir adam. Şehir hayatını tam adapte olamamış.
Adapte olamamış.
Yani kroyum ama para bende dedikleri olay aslında Muho. Ve ben bunu ortaya koyduğumu da düşünüyorum. Bu karakterin de bir arabası var, Passat. İnsanların şunu anlamasını çok istiyorum. Herkes bana oradan mesela Passat diyor. Aslında burada olay karakter olarak Muho. Bu karakterin bir arabası var. İnsanların artık bunu anlamasını çok istiyorum.
Abi piyasaya çok yön verecek bir soru bu. Ağam, Passat'tan sonraki aşiret arabası nedir?
Oley ortaya olabilir. Hemen role bürünüyoruz.
Abi Passat'ın piyasasını sen yükselttin diyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Onu kimseye yarasa bütün Türkiye hareketine parmak koysun.
Silivri'den abi.
<laughs> Siliyor ya. Passat'ın piyasasını ben yükseltmedim. Sayın Cumhurbaşkanımız <laughs> Zamcık yaptığı için maalesef ki araba piyasaları uçtu.
Passat'ın Ünal Turan'ısın diyorlar. Doğru mu?
<laughs> Arkadaşı egoist bulduğum için sevmiyorum. Açık konuşayım yani. Biraz daha halk adamı olmayı seviyorum. İki gözüm, iki kulağım, bir ağzım, bir burnum var. Hepimiz etten kemikten insanlarız diye düşünüyorum.
Abi Pushy Vakko mu?
Vay! Oğlum peşi olmazsa olmazsa. O ne var ya canar.
Abi çok güzel bir soru var. Bu Passat sevgisi nereden geliyor?
Oğlum atma çekirdeği oraya, videoda çıkacak o sesler. Çekirdek ne? Buna koydu. Sen çekirdek yiyecek kadar aşağılık bir insan mısın? Passat sevgisi aslında bende Passat'la başlamadı. Volkswagen'in sevgisiyle başladı. Volkswagen firmasına da buradan bir bok atmak istemiyorum. Bana hiç yazmadılar. Arkamda da durmadılar. İnsan bir Passat verir de kullanırdık be. Bu arada yazdım ha.
Harbi mi?
Harbi yazdım.
Döndüler mi?
Sadece görüldü attılar bana.
Görüldü at.
<laughs> Volkswagen Türkiye bana görüldü attı. Kur'an çarpsın. Videolara daha yeni yeni başladığımda o zaman tabii bu kadar güzel bir ekip yoktu arkamda. Ekibimi çok severim. Bana bir tane Passat temin edin. Videolarda kullanayım, reklam olsun falan. Adamlar sadece görüldü attı.
Abi niye taciz etmedin daha yazmaya devam etmedin?
Taciz mi edik oğlum? Adamlara tecavüz edik. Ne yapalım amına?
Eren Karayılan.
Volkswagen sevgisi babamın iki binli yıllarda daha bir tane Kartal'ı vardı. Çok severdim o arabayı. Ondan sonra bir tane kırmızı Transporter aldı. Motoru çatlak çıktı biliyor. Şaka değil, gerçek. Babam o arabayı geri verdi ve ben o arabada ilk böyle ileri geri yapmayı öğrenmiştim. Ben bayağı bir ağladım, zırladım. Babama da dönüp şey demiştim. Sen görürsen beğeneceğim Volkswagen kullan. Babam da siktir git amına deyip bir tane tokat vurdu bana.
Abi WhatsApp profil.
Güven Emlak.
<laughs> Güven.
Abi kaç hektometre diye sormuş biri.
Kaç hektar? <laughs>
Galiba Urfa'daki arsalardan bahsediyor.
Geç geç geç.
Bu insanları mutlu etmen, güldürmen çok hoş. Keyif alıyor musun?
Çok.
Evet.
İnanılmaz keyif alıyorum. Videoları çekerken olsun, editlerken olsun. Ya gerçekten uğraştırıcı. Kaç bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi.
dört saattir buradayız.
Aramızda da eksik arkadaşlar da var. Bazen Mert bizi deli ediyor, gözümün çiçeği. Videolarda gülüyor sadece. Tek sıkıntısı bu.
Araba orijinal R-Line mı yoksa dönüşüm mü? Manuel olduğu için soruyorum. F bir kulakçıkları var.
R direksiyonu sonradan taktık. Ona basınca vites atmıyor araba. Dış body kit Aksoy Tuning sponsorluğunda yapıldı. İslam Aksoy. Teşekkür ediyoruz buradan Aksoy Tuning'e. Jant Lastiğe de Ada Jant sponsor oldu. Yavuz Tekin abimize de buradan çok teşekkür ederiz.
Hangi aşiret? Gerçekten aşiret demişsin.
Gerçekten aşiretiz. Urfalı adamın zaten aşiret olmama gibi bir şansı yok.
Almak istediğin üç araba. Passat hariç.
İlk söyleyeceğim ve tek söyleyeceğim araba Nissan Skyline G T R R otuz beş ya da R otuz dört. Need for Speed Underground oynayan herkes galiba arabanın aşığıydı.
Buradan Nissan'a da
<laughs>
Nissan bul bizi.
Instagram'dan bir yazsana abi.
Atarlar.
Abi bir tane daha var söylemediğin. Ben biliyorum.
C L S mi yoksa?
C L S mi be?
Ay.
Lan Mercedes'e de mi?
Aman avradını. <laughs> Yani M L S evet. C L S'yi çok beğeniyorum gerçekten. Videolarda M L S'e bok attığımı düşünüyorum. Mercedes gerçekten güzel araba. Ben seviyorum. Aslında hiçbir arabaya sallamıyorum arkadaşlar. Orada tamamen amaç ironi. İroni. Nani?
Abi Muho ismini nasıl bulduğunu soruyorlar.
Muho adı valla doğaçlama oldu. Mıhey de olabilir. O da genelde Mıhey. Muho da daha böyle bir canlı kanlı, tam böyle bir dağ adamı ismi gibi geldi bana. Götüme mi bakıyorsun? Sapık amına. Kötü. Ölüyü direkt gözümüze. <laughs>
Abi küçükken hayalin neydi?
Küçükken hayalim hep pilot olmak isterdim.
Pilotsun abi zaten.
<laughs> Tekel sahibi insanların.
Pilot olmak isterdim. Yani uçmak, o G kuvvetini hissetmek.
Harbiden galeri var mı ya?
Harbiden galerim yok. Ama destekçilerimiz çok var. Sağ olsunlar Erkar var, City Garaj var. Benim ilk daha böyle başladığım dönemlerde destek çıktılar ve hep yanımda kaldılar. Onlara da buradan teşekkür ediyorum hepsine destekleri için.
Ağam seni filmlerde görmek istiyoruz. Var mı böyle bir düşünce?
Buna tabii bir destekçi lazım. Sağlam bir destekçi lazım.
Abi videoları çekerken birilerinden yardım alıyor musun?
Gel. Arkadaşlar böyle çok güzel,
Biz bir aileyiz. Aslında daha kalabalığız.
Var da.
Üç kişi eksiyiz şu anda.
bu kadar güzel bir ekibim olduğu için kendimi çok şanslı hissediyorum açıkçası.
İyi tamam hadi.
Her videomda bana <laughs> demeden hep yardım ediyorlar. Mert hariç. Mert gelir misin? Bu, bu kardeşimize iyi bakın. Şunun yüzünden videolarımız hep rötarlı arkadaşlar. Her videoda <laughs>
Her video bir saat gecikme.
Video yediden sonra geliyorsa sorumlusu Mert.
hatta Mert'le geçenlerde kısa bir münakaşamız var.
Her gün oluyor abi.
Arkadaş maalesef iki saatte giyinemiyor gülmekten.
Ama erken geldiği noktalar da var. Hakkını yemeyelim.
Abi bir soru var aslında biraz da eleştiri. Doğan abi bu efekt sana birebir oluyor, başkasına yakışmıyor. Lütfen başka kimseye yap. Galiba bizi diyor.
Öyle de bir şans yok.
Ona yapacak bir şey yok.
Abi garip bir soru. Muho İstanbul'a ne zaman geliyorsun?
İstanbul'da yaşıyorum zaten.
Abi bir yorum, soru değil aslında. Çocukların zihnini bozan abuk subuk fenomenler sana kurban olsun kardeş, hiç bozma kendini. Mehmet Yağız sıfır dört.
Teşekkür ederim.
Bak zaten böyle güzel insanların güzel yorumları beni inanılmaz motive ediyor. Aslında bu tek bana değil, hepimize geliyor yani bu yorumlar. Demek ki güzel iş çıkarıyor. Ekip.
Çok çok ilginç bir soru.
Bomba bir soru geliyor.
Şampuanı önce eline sonra kafana mı yoksa direkt kafana mı sıkıyorsun merak ettim.
Eliminen dayı, eliminen. Bir kelime sonra kafama. Bazen kötüme de sıkıyorum sonra.
Durmuyor abi, durmuyor. Adam espri yapmadan durmuyor.
Ne yapayım oğlum, ketindeki kıllar dökülüyor, başında çıkıyor. Şahsı meten abi.
Şiveyi kendin mi yapıyorsun yoksa uygulama falan mı var?
Yok, tamamen kendi sesim.
Evet zaten Muho'da kendinden bir şeyler buluyor musun?
Bulmam mı? Muho tamamen benim içimdeki çocuk. Tamamıyla hal ve hareketleri, o küfürleri falan zaten benim birçoğu kendi repliğim ve birçoğu da zaten babamın.
Sana bu ilhamı kim veriyor?
Babamın zaten şiveyi siz hepiniz biliyorsunuz ama tabii arkadaşlar bilmiyor. Ve küfürleri vay amına koyayım senin o şerefi eski. Babamdan bunu çok kaptım.
İnanç Gezer X demiş ki sanki cevap vereceğim de yazın diyor.
Al işte.
Sorusu da burada. Odakla.
Ne diyeyim? Tek tek okuyoruz bunları arkadaşlar. Hepsine emek ediyoruz. Siz nasıl yazarken onları emek edip oraya yazıyorsanız biz de sizin emeğinize saygı duyup hepsini okuyoruz.
Muho, yengeye çok sert davranıyorsun. Kurgu olduğunu anlamamış galiba bazı şeylerin.
Evet. Bazı insanlar Muho'nun bir karakter olduğunu anlamıyor. Gerçekten böyle olduğunu düşünüyor.
Büyük ihtimal anlamamış. Videoda öyle. Gerçek hayatta <laughs> aynısı değiliz. Zaten kadına şiddeti de kınıyoruz. Hiçbir kadınımıza elin kalkmaması lazım.
Serinin ismi de aslında makara. Manyak karı.
Tabii yani serinin adı da Manyak Karı serisi olarak devam etti. Kurgu ve o hayvanca bir konuşmaya hitap şekline sahip. Vurma, kırma, vurdu, kırdı, döktü yok.
Bu tarzda video çekeceğim diye normal hayatta davranışlarında değişiklik oldu mu?
<laughs> Durup durup bir yerde vay, vay amına koyayım falan yani yapıyoruz. Arada replikler kayıyor.
<laughs> Keme yazmış bırakmış.
Sen kelime yazıp bırakmışım.
Kilometredir. Al rahatladınız. beş yüz kişi yazmış amına onu.
Gerçek suratını göremedim ya. Yolda görsem seni nasıl tanıyacağım?
İşte burada.
Abi mükemmel bir soru gelmiş. Bence en güzel soru kaos çıkartacak bir soru.
Kaos çıkaracak. Kahrol düşman, al sene bombe.
Ekibinde en çok kimi seviyoruz?
Vay amına koyayım. <laughs>
Abi o gün hangisi daha iyi bir fikir ortaya attıysa onu galiba.
Yok vallahi ben hepiniz aynı seviyorum, ne yalan söyleyeyim.
Evet.
Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Bu soru böyle değil de en çok sevdiğiniz kişi, en grubun en çalışkanı olarak gelseydi tek vereceğim cevap Yağız olurdu.
Yağız öyle ya.
En istekli, her şeyi çok istekli yapan.
Abi bak grubun en dolu çarı Yağız.
<laughs> En dolu çarı.
Harbiden öyle.
Yağız alkış.
Anneni mi daha çok seviyorsun babanı mı diye bir soru gelmiş.
İkisinde.
Yok abi, biri. İkisini de.
Hiç ayıramam. Anne baba atadır lan. Manyak. Annesini babasını sevmeyen adam. Vay amına.
Bu hayatta bu kadar enerjik ve eğlenceli olmayı neye borçlusun?
Aslında çok manidar bir soru. Tam elimin yanında bir kelebek. Bak bu hayvanla bir gün yaşıyor. Duyar kasayım mı biraz? Ne kadar?
Bir kelebeğin kalbini kırarsanız ertesi gün özür dileyemez.
Şu kelebeğin güzelliğine bakar mısın? Bak şimdi bu hayvan bir gün yaşıyor. Ömrü de böyle göreceksin kardeşim. Bir gün var, o günde bugün. Ben bir motor kazası yaptım. Bundan tam dört yıl önce. Komada yattım. İç kanama geçirdim. En sonunda telefonla arkadaşıma şunu söylemiştim. beş dakikaya oradayım. Hiçbir zaman beş dakika orada olamadım. Bu çok önemli bir şey. Hayatın sana Ne zaman nerede ne vereceği ve senden ne zaman nerede ne alacağı hiç belli olmuyor. Ne olursa olsun mutlu olmakta fayda var. Hayat gerçekten çok kısa. Ya her an ölüm var.
Espri yapasım geldi, yapmadım.
Yap hadi yap.
Sokrates aslında Muho'ymuş diyecek.
Esprisine gülünmeyen.
Hayatında ertelediğim ve bundan pişmanlık duyup düzeltmek istediğim bir şey var mı? Varsa nedir?
Var vallahi billahi bu videolara geç başlamak. Keşke daha erkenden başlayaydım diyorum.
Emrah Bali.
Balici mi lan o?
Sen benim hıyarımı neden attın? Ben onu tuzlayarak yiyecektim.
Adresi yorumlara bekliyoruz.
<laughs>
Sorular bitti. Okuyamadığımız çok fazla soru oldu. Çok fazla sevgisini gösteren insanlar vardı. Hepsine buradan aynen teşekkür ediyorum.
Hepsine çok teşekkür ederiz valla. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuza beğeni ve like atarsanız çok memnun olurum. Arkadaşlarınızla da böyle paylaşırsanız amına koyayım ne var la ya.
Beğenen like mı attı?
Kediyle like aynı şey.
Abi.
Oğlum ben YouTuber muyum amına koyayım?